Şöyle çalışırken telefonuma bakıyordum, Instagram'ıma. Çok sayıda mesaj var ve bu mesajların çoğunda aslında benzer sorular var. Bu sorulardan en önemlisi, hocam ben koçluk yapmak istiyorum. Nasıl, nereden başlamalıyım? Nasıl, nereden başlamalıyım? Şimdi ben bu video içerisinde bu kadar insana tek tek cevap vermektense aslında böyle bir video çekmeyi ve bu videoyu en azından göndererek onların cevaplarına da, e, sorularına da cevap vermiş olurum diye düşündüm. Dolayısıyla bu videonun içerisinde koçluk nasıl yapılır? Koçluğa nasıl başlanabilir? Koçluk yaparken dikkat edilmesi gerekenler, koçluk gerçekten para kazandırır mı? Veya kendimizi nasıl tanıtıp nasıl ilk işimizi alıp neler yapmamız gerekiyor? Bunlara cevap vereceğim. Şimdi tabii ki koçluk kavramı yeni bir kavram değil. bin dokuz yüz yetmişlere kadar giden Amerika Birleşik Devletleri'nde aslında ortaya çıkmış, oradan tüm dünyaya yayılmış olan bir kavram olarak karşımıza çıkar. Her ne kadar koçluk kavramı bize sonradan gelmiş olsa da günümüz işte iki bin yirmi yıllarına geldiğimizde birçok insan tarafından da koçluk yapılmak istendiğiyle ilgili talepler de artıyor. Peki bu talebin artışına neden olan şey ne? Aslında bunun en önemli sebebi ülke içerisinde değişen sosyoekonomik düzeyler, ekonomik sıkıntılar, aynı zamanda insanların birçoğu kolay olarak gördükleri koçluğa yönelip buradan en azından para kazanabilirim düşüncesiyle bu alana girmek istemeleri aslında ilk tercih sebebi olarak karşımıza çıkıyor. Peki gerçek böyle mi? Aslında gerçek böyle değil. Koçluk öyle düşündüğünüz gibi kolay yapılabilecek veya kolay para kazanılabilecek, kolay kendinizi tanıtabileceğiniz bir iş değil. Koçluk kavramı ilk ortaya çıktığında ben iki bin on yılından beri yapıyorum ve Türkiye'de çok az koç olmasına rağmen o dönemde başlamıştım ve kendimizi tanıtmak öyle kolay olmadı. Buradaki en önemli şey koçluk yapmaya başladığınızda sertifikaların aslında çok fazla önemli olmadığı, en önemli sertifikanın siz olduğu gerçeği. Buna bu cümle ne demek? Bu cümle şu demek. Aldığınız eğitim, kendinizi yetiştirme tarzınız, insanların yararınız sizin asıl sertifikanızdır. Yani isterse binlerce, yüzlerce sertifikanız olsun. İnanın insanların umurunda değil. Sizi insanlar denediklerinde, yararını görmediklerinde işte o saatten sonra isterse milyon tane sertifikanız olsun. Hiçbir önemi yoktur. Zaman, çağ, dünya hızla değişiyor. Moore yasasına göre de on sekiz ayda bir bilgiler artık değişiyor dünya üzerinde. Yani on sekiz ayda bilgileriniz aynı ise artık siz çağın gerisinde kalıyorsunuz demektir. Bu bir buçuk yıllık bir zamana tekabül ediyor. Özellikle koçluk gibi bir kavramda bu alan çok daha hızlı. Yani kendinizi sürekli geliştirmek zaruri bir durumdur. Yani kendinize yatırım yapmanız gerekiyor bu alanda çalışma yapabilmek için.
Öncelikle bu alanda, yani koçlukta iyi bir başlangıç için çok iyi bir eğitim almanız gerekiyor. Bakın, çok iyi bir sertifika demiyorum. Yok işte M E B onaylı, üniversite onaylı, E-Devlet onaylı falan demiyorum. Bakın, bunlar bir kenarda kalsın. Sizin için önemli olan şey çok iyi bir kurs almanız. Kurs nedir? Koçluğu öğrenmeniz, nasıl yapıldığını bilmeniz, uygulamanın olması, uygulamalarla ilgili örnekleri görmenizi ve farklı bakış açılarını görmenizi sağlayacak olan bir kurstan bahsediyorum. Öyle teoriyle bu işler yürümez. Teoriyle, kitap okumayla, şundan bundan olmaz. Uygulama yapmanız şarttır. Uygulama görmeniz şarttır. Uygulamaların nasıl yapıldığını birebir görmeniz şarttır. Yani bunlar çok çok önemli kavramlar. Çünkü koçluk uygulamayla gelişen bir kavramdır. Ben koçluğa ilk başladığımda bildiğiniz üzere beni takip edenler bilir, öğrencilerim de bilir. Sosyal bilgiler öğretmeniydim. Dolayısıyla öğretmenlik içerisinden gelen biriydim. Eğitim bilimlerini, eğitim çalışmalarını, öğrenci psikolojisini, gelişim psikolojisini, öğrenme psikolojisi, Ö Y T, rehberlik gibi birçok şeyle ilgili altyapım vardı zaten. Dolayısıyla ben öğrenci koçluğu ile öğretmenlikten ayrıldıktan sonra öğrenci koçluğu olarak başladım. Yabancı olmadığım bir alanda. Öğrenci koçluğuyla başladığım bu alan öğrencilerle çok başarılı işler yapmama neden oldu ve o yıllarda da başladığım zaman da öğrenciler yarar görmeye başladığında hiçbir reklam yapmadan öğrencilerin birbirini anlatması, öğrenci ailelerin birbirini anlatması neticesinde artık çok hızlı bir şekilde alanım genişledi. Sonra kolejlerin, liselerin veya şunların bunların talepleri, bizim öğretmenlere eğitim ver gibi taleplerle bu alan daha da genişledi. Ama ben reklam vermedim. Düşünün, ben reklam vermediğim halde bu yapıya insanlar birbirlerini söyleyerek geldi. Neden geldi? Çünkü yararını görmüşlerdi. Yararını gördüyse hiç kimse sizden sertifikada sormuyor arkadaşlar. Çünkü artık insanlar şekilsel değişimlerden bıktı. Çünkü insanların çoğu sırf yapmak için yapıyor. Sırf göstermek için yapıyor. Sertifikaları asmış böyle sırf yapmak için yaptı. Aynı dönemde benimle Hatay bölgesinde koçluk yapan insanlar da vardı. Hatta ve hatta insanların hep konuştuğu şey şuydu. O duvarı sertifikayla dolu. Abartısız arka tarafındaki duvarların her biri sertifika doluydu. Ancak insanlar oraya gidip yaptıktan sonra benimle çalışmaya geldiklerinde bir daha oraya kimse gitmedi. Benim duvarımda ise vergi levhası dışında başka hiçbir şey yoktu. Eğitim fakültesinin tutun da sosyoloji, işte sosyal hizmetler, ne bileyim işte sertifikam hiçbirini asmadım.
Çünkü insanlar sertifikaya değil, sizin becerinize gelir. Onların sorunlarını çözüp çözmeyeceğinize gelir. Onlara yarar sağlayıp sağlamayacağınıza gelir. İşte bu amaçla koçluk yapacak olan kişiler ilk olarak çevresinden başlamalı. Yani siz koçluk yapmayla ilgili be-, şeylerinizi aldınız, çalışmalarınızı yaptınız, kurslarınızı aldınız, kendinizi yeteri becerilerle donattınız, yetkinliklerinizi yaptınız, uygulamalarınızı yaptınız. Artık dediniz ki ya ben bir uygulama yapmaya başlayayım. Yakın çevrenizdeki insanlara uygulama yapmaya başladınız. Ve sonra diyorsunuz ki ya ben koçluk yapmaya başladım deyip artık böyle ücretsiz olarak birçok insana yapmaya başlıyorsunuz. Daha sonra o insanlar başka insanlara önerdiğinde artık ilk paraları almaya başlayabilirsiniz o neticeden sonra. Bakın, insanlar şuna bakmaz. Paranın çokluğuna veya azlığına değil, gerçekten ona yararlı olup olmayacağına bakarlar. Eğer yararlı olacağını düşünüyorsa emin olun size o parayı vermekten memnuniyet duyarlar. Ama işe yaramadığını düşündüğünde ise bedava yapsanız dahi, ücretsiz yapsanız dahi size zaman ayırmamak için bahaneler uydururlar. Neden? Çünkü size zaman harcayacak, zaman da onların gözünde bir nevi nakittir. Onun dışına gidip film izlesem daha iyi diyeceklerdir size. Dolayısıyla buradaki kavram ilk olarak nasıl başlayacağınız. Nasıl başlayacaksınız? İyi bir eğitim alacaksınız. Bunu iyice özümseyeceksiniz. Ee, ve bununla yaptıktan sonra gidip artık ilk aşamadaki uygulamalarını yapmanız gerekiyor. İşte ben bu neticede remkod nokta com nokta tr sitesinde yayınlamış olduğunuz yaşam koçluğu eğitiminde yüz yirmi saatlik eğitim oluşturduk. Bu eğitimin içerisine baktığınız zaman teori eğitim var, uygulama var, uygulama sonrası var ve inanın sertifikanın hiçbir önemi olmadığını katılımcılarıma anlatabilmek için bir yıldır sertifikalar neredeyse göndermiyorum. Yaşam koçu için konuşuyorum. Sınavları yapıyorlar. Bakın sınav var. Sınavlarda uygulama yapıyorlar ve daha sonra bu uygulamalarla ilgili sınavı veriyorlar. Birçok şey yapıyorlar aslında. Ama görün bakın. Bu insanlar zaman içerisinde kendilerini geldiğinde, kendileri bu işi yapmaya başladıklarında piyasada on yıldır iş yapan insanlardan daha çok iş yapacaklar. Bakın göreceksiniz. Çünkü bu piyasanın en önemli şeyi kendinin bir sertifika olduğunun gerçeğini insanların anlayamaması. Dolayısıyla sen bir sertifikasın yahu. Sen bu işi layıkıyla yapabileceğini insanlara kanıtlayabilecek tek olan şeysin. Bir kağıt değil, sensin. Dolayısıyla insanlara yararın olduğu sürece insanlar senin belgelerine bakmaz. Sadece sen kendini rahatlatmak için bunu yaparsın ve belgem var, şu var, bu var demek için sadece yaparsın. Tabii ki burada hocam işte Milli Eğitim Bakanlığı, hocam işte E-Devlet onayı. Arkadaşlar öğrenci koçluğu, yaşam koçluğu, şu bu. Hangi Milli Eğitim, hangi E-Devlet?
Hangisi? Milli Eğitim'in müfredatının içerisinde e, koçluk yok ki. Yani koçluğun olmadığı bir yerde Milli Eğitim size nasıl belge verebilir? E-Devlet onaylı denilen şey, üniversiteler para kazanmak için kendileri E-Devlet'e onaylı zaten. Sadece oraya numarasını verip girdi sağlıyorlar. Bu kadar. Ama emin olun insanların hiçbir umurunda değil. İnsanların tek ilgilendiği şey onlara yarar sağlayıp sağlayamayacağınızdır. Eğer siz onlara yarar sağlayabileceğinizi onlara inandırırsanız nerede olursanız olun sizi bulurlar. Online olarak yapabilirsiniz. Çalışmalarınızı yürütebilirsiniz. E benim şu an online olarak yapacağım danışmanlık çok var. Ama eğitimlerimden dolayı, yani eğitime doğru yöneldiğim için hepsine zaman ayıramıyorum. E şimdi baktığınızda buradaki en önemli temel, ben sürekli reklam mı veriyorum? Hayır, reklam vermiyorum. Buradaki amaç tamamen insanlar yarar sağladığı için geldikleri gerçeğidir. Koçluk para kazandırıyor. Koçluk evet para kazandırıyor arkadaşlar. Hani bunu itiraf edeceğim ve bunu hani hayır para kazandırmıyor, bitik falan demeyeceğim. Eğer kendinizi yeterli olarak hazırlamazsanız para kazandırmıyor. Ancak kendinize yeterli zamanı verir. Çevrenizdeki insanlara yararınız dokunur. Çevrenizdeki insanlar bu yararı görürse ve bunu dillendirmeye başlarsa işte o aşamadan sonra evet para kazanırsınız. Ancak bu alanda şunu unutmamanız gerekiyor. Kazandığınız paranın tamamını harcamamanız gerekiyor. Her zaman kendinize yatırım yapmanız gerekiyor. Her zaman kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Çünkü siz kendinizi geliştirmediğiniz her gün geriye gittiğiniz anın size uyarısıdır bu. Bu nedenle teknolojiye yatırım yapın, kendinize yatırım yapın, yeni bilgiler öğrenin, yeni kurslar alın, yeni kitaplar alın. Bu sayede kendinizi geliştirerek daha büyük bir şekilde kazanç elde edebilirsiniz. Çünkü sizin öz sermayeniz sizin emeğiniz. Sizin öz sermayeniz becerileriniz, yetenekleriniz ve bilgileriniz. Sizin bilgileriniz artmaz ise kusura bakmayın kazancınız da artmaz ve orada kalır. Ben işte bu kursu aldım, işte bu kursa ömür boyu giderim. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Eğer öyle bir şey yaparsanız buradan bir yıl sonra e, bu işin para kazandırmadığına inanıp bıraktığınızı görürsünüz ve başka işlere bakmaya başlarsınız. Sürekli olarak başka işlerin çevresinde gezinirsiniz. Kendinize öncelikle bir karar verin. Hangi işe karar verin ve o işin peşinden gidin. Öyle toptancı gibi bütün işlere atılmaya da kalkmayın. Diğer yapılan en büyük hata koçluklarda ne koçluğu yaptığını bilmemesi. Yani branşlaşmamak. Şöyle bir şey var. Toptancı gibi olup işte ben ilişki koçluğu yaparım, öğrenci koçluğu yaparım, yaşam koçluğu yaparım, yönetici koçluğu yaparım. Yapamazsın. Bakın yapamazsın. Sen bir alanda kalman gerekiyor ve bu alanda bunu yapman gerekiyor. Özellikle yeni başlayacaklar için. Benim ilk başladığım alan öğrenci koçluğuydu. Ve ben sadece öğrenci koçluğu, öğrencilere çalışma yaparak bu işi yürüttüm. Daha sonra öğrencilerin aile sorunları olduğu için aile koçluğuna, ilişki koçluğuna gibi alanlara girdim. Ama dikkat edin, başlangıcım sadece öğrencilerdi. Hedef kitlem sadece öğrencilerdi.
Ben işte şu şu alanlardan girmedim. <laughs> Ya siz de ne yapacaksınız? Benzer durumda işte kendinize bir alan seçmeniz gerekiyor. Yaşamsa yaşam, ilişkiyse ilişki, yöneticiyse yönetici, kurumsalsa kurumsal, neyse. Öncelikle hangi alanda koçluk yapacağınıza karar vermeniz gerekiyor. Bunu yaparken de geçmişinizden bağımsız karar vermemeyi, vermeyin. Ben öğretmendim. Öğrencilerle ilgilendiğim için öğrenci koçluğuna yöneldim. İlişki koçluğuna da yönelebilirdim. Ama hayır, öğrenci benim geçmişim olduğu için, onunla ilgili şey olduğu için onunla ilgili alana e, yürüdüm ve o alanla ilgili çalışmalarımı başlattım. Sizin işte bir şirketle ilgili, finansla ilgili bir şeyiniz varsa finans koçluğu yapmaya başlayın. Eğer kurum yöneticisini biliyorsanız kurum koçluğu yapmaya başlayın. İnsan kaynaklarını biliyorsanız insan kaynaklarını yürütebilmek veya insan kaynakları ile ilgili koçluk yapmaya başlayın. İşte ne bileyim çok sayıda çalışma yaptıysanız ve insanların yaşamına dokunduysanız, bu alanlarla ilgili kendinizi geliştirebildiğinize inanıyorsanız veya ilişkiler üzerine belli çalışmalar yürüttüyseniz o zaman ilişki koçluğuyla yapın. Yani geçmişinizden bağımsız olarak bir alana giriş yapmayın. Buradaki en önemli şeylerden bir tanesi, hiç unutmam, öğrencilerimizden yine bir tanesi yaşam koçluğuyla ilgili çalışmaya başlamıştı. Ya uğraş uğraş ama başarılı olamıyordu. O sırada yine benden koçluk aldı. Bir şeyi fark etti koçluk yaptıktan sonra. Ya hocam dedi, ben satış, yıllarca satış ve pazarlama elemanı olarak çalıştım ben. Yıllar yıllar sat, birçok şirkette satışın nasıl yapıldığını, ne yapılması gerektiğini, nasıl hazırlanması gerektiğini, nasıl dağıtılması gerektiğini ben öğrendim ve bunu yaptım dedi. Ya ben niye satış koçluğu yapmıyorum? Evet, niye yapmıyorsun diye sorduğumda ne bileyim hocam ya, hep yaşam koçluğu dedikleri için ben o alana yöneldim diyor. Peki yaşam koçluğunda kazanç elde edemeyen bu kişi satış koçluğuna geçen ne oldu dersiniz? Birçok şirketin satış departmanına eğitim vermeye başladı. Onlara koçluk yapmaya başladı. Onların yöneticilerine koçluk yapmaya başladı. Birçok şirket gel bizim şirketimizde işte satış ve pazarlama departmanlarını yönetici olarak kal dedi. Ama o satış koçu olarak kalmaya devam etti. Gördüğünüz üzere geçmişinizden bağımsız olarak herhangi bir şeyin üzerine koçluğunuzu inşa etmeyin. Öyle yok, şu, şu söyledi bunda iyi kazanç var, bu söyledi bundan iyi kazanç, öyle bir şey yok. Ya ilgi alanınıza göre ya geçmişinize göre. İlgi alanınıza göre yoksa, yani ilgini, ilginiz yok ise kusura bakmayın, o işi yapmayın, başka iş yapın. Dolayısıyla buradaki en önemli şey, İlk olarak kendinizi her zaman geliştireceksiniz. Bir kurs alıp bitmez. Sertifikadan önce kendinizin sertifika olduğuna inanın ve bilginizi ve becerilerinizi her daim artırın.
İkincisi, çevrenizdeki insanlara katkı sağlayın ve bunun için gerekli olan derneklere şuraya buraya kayıt olup insanlara gerekirse ücretsiz değerler verin ve insanlara ücretsiz olarak çalışmalar yapın. Emin olun sonrasında çok daha iyi bir döngü gelecektir. Üçüncüsü, geçmişinizden bağımsız olarak herhangi bir alan seçmeyin. Tamamen yabancı olduğunuz bir alana girmeyin. Dördüncüsü, yine üçlü aslında bitişiktir. Eğer yoksa geçmişinizle ilgili böyle bir şeyiniz, ilgi alanınıza göre olan bir alanda başlayın. Bunun haricinde isterseniz bin tane sertifikanız olsun. Emin olun hiçbir zaman kazanamazsınız. Dolayısıyla insanlara yararınızın olduğunu ispatlayın. Gerisini onlara bırakın ve insanlığa güvenin. İnsanlık kendisine değer sunan herkesi el üstünde taşımaya hazırdır. Çünkü insanlar değerle, sevgiyle, birliktelikle bu medeniyeti inşa etti ve bu medeniyet öyle yüce olur. Dolayısıyla sizler de insana insan olduğundan ötürü değer vermeyi, parayı ikinci plana atmayı, insanı birincil değer olarak görmeyi başardığınız sürece emin olun işte o zaman kazanabilir ve bu işi yapabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.